İtalik halklar, İtalik dillerin kullanımıyla tanımlanan bir etnolinguistik gruptu. İtalyan Yarımadası'ndaki İtalik halklar arasında Osciler, Venedikliler, Samnitler, Latinler ve Umbriler vardı. Tiber Nehri'nin güneyindeki bölgede Latinlerin Latial kültürü ortaya çıkarken, yarımadanın kuzeydoğusunda Venetilerin Este kültürü ortaya çıktı. Aşağı yukarı aynı dönemde Orta İtalya'daki çekirdek bölgelerinden Osco-Umbrialılar, Ver sacrum yani kolonilerin ritüelleştirilmiş genişlemesi süreciyle çeşitli dalgalar halinde Güney Latium, Molise ve yarımadanın tüm güney yarısına göç etmeye başladılar ve Opici ve Enotriyalılar gibi önceki kabilelerin yerini aldılar. Bu, Hallstatt ve La Tène'deki Kelt kültürleriyle güçlü benzerlikler taşıyan Terni kültürünün ortaya çıkışıyla örtüşmektedir. Yunan ve Fenikeli göçmenlerin gelişinden önce ve bu dönemde Sicilya, üç büyük grup halinde yerli İtalikler tarafından meskun edilmişti. Batıda Elimiyalılar, merkezde Sikaniler ve doğuda Sicellilerdi. Ligurların milattan önce iki bin civarında Kuzeybatı İtalya'nın büyük bir bölümünü ve Kuzey Toskana'nın tamamını da içeren yarımadanın geniş bir alanını işgal ettiği genel olarak kabul edilmektedir. Birçok bilim insanı bu kadim halkın dilinin Hint-Avrupa öncesi olduğunu düşündüğünden genellikle İtalik olarak sınıflandırılmazlar. Milattan önce birinci bin yılın ortalarında Roma'daki Latinler güç ve nüfuz açısından giderek büyüyordu. Latinler Etrüsk egemenliğinden kurtulduktan sonra İtalik kabileler arasında baskın bir konum elde ettiler. Bunu çeşitli İtalik kabileler arasında sık sık yaşanan çatışmalar izledi. En iyi belgelenmiş olanı Samnit Savaşları'dır. Latinler sonunda ülkedeki İtalik unsurları birleştirmeyi başardılar. Milattan önce birinci yüzyılın başlarında özellikle Marsiler ve Samnitler olmak üzere birkaç İtalik kabile Roma yönetimine isyan etti. Roma zaferi sağlandıktan sonra Po Vadisi Keltleri hariç İtalya'daki tüm halklara Roma vatandaşlığı verildi. Sonraki yüzyıllarda İtalik kabileler Romanizasyon olarak bilinen bir süreçle Latin dilini ve kültürünü benimsediler.